Merhaba arkadaşlar, bugün üçüncü denemem. Umarım frontman olurum. Bakacağız, göreceğiz. Roblox bu sefer daha hızlı açıldı. Belki direkt Roblox'un kendisi açılmıştır ama fark zannetmiyorum. Hadi coming, come. Hı. Oldu, şimdi oldu. Teleporting. Şimdi başka bir yere ışınlandık. Evet evet. Bakalım. doksan yedi numara. Fakat ben de frontman. Right. Oh! Evet arkadaşlar, bugün frontman olarak oynuyoruz. Hadi. Tamam. Oy, ama benimkisi de bir şekil ha. Şimdi tabletim var benim büyük bir ihtimal. Gördüm çünkü aşağıda tablet falan yazıyordu.
Green light. Red light. Green light. Red light.
Woohoo!
Green light.
Ay anasını ya.
Red light.
Kimler elenmiş bakalım. Hayır.
Red light.
Görüşürüz.
Green light. Red light. Green light.
Red light.
Woohoo!
Green light. Red light.
Onları artık böyle kazanacağım galiba.
Green light. Red light.
Uh! Görüşürüz. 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 Lan gel buraya. Kaçamazsın. Koşabilirsin ama kaçamazsın. Güzel, güzel. Let's, let's see. Bakalım. Piri. Allah Allah. Ha, bura. Bakalım. Piri. Dalgona da işe yaramadı nedense. Oyuncular yüklenmedi. Bakalım bakalım kimler varmış burada. Hadi ya, vurulacak biri gelsin. Her oyuncu eğlendiğinde on bin won kazanıyorum. Şimdi burada. Aynen. Bayağı fazla kazanıyorum. yüz bin won falan kazanıyorum yani. Hadi ya. Benim için eğlenin. Yok yok. Aa. Ama bu yaptığınız işte ki ya. Hu. İsyan başlasın. Intermission'da isyan yaptırabiliyormuşuz. Mükemmel.
<laughs> Beni bıçaklayabiliyor mu? Bıçaklayamıyor. Hadi ama ya. Gel buraya. Sen bir gel. Aha, bir oyuncu eğlenmiş mesela. Ay benim çok eğlenceli ya. Artık deli, deli gibi stresli değilim oyunda. Oyunda bile artık stresim yok oldu. Bakalım bakalım tablette neler yapabiliyormuşuz. Oh. Hey bakın. Dikkatli vurun. Yoksa vururum böyle. Nereden çıkardın ya o mermiyi? Hadi hızlı olun. Frontman olması olmak gibi bir şey yokmuş ha. Mükemmel. Gel buraya. Kafanızdan vururum ha. Hiç kimseyle yanmayacak. Sen de yüzünü göstermeyeceksin ha. Haberin olsun. <laughs> Trolleyebiliyorum adamlar. <laughs> Çok eğlenceli. Bu takımın kesinlikle yani şey, kesinlikle. Kesinlikle ve iki oyuncu nerede? Gıngara gıngana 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 dın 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 dın. Come on Barbie, let's go party. Ha ha ha. Hadi ya, bir eğlensin. Kafasına vurmak istediklerim var. Bizim unicorn nerede? Pardon, prenses adlı değişik. Yoksa öldü mü? Tüh be. <laughs> Yok yok, ölmemiş ya. Yok. Sen elendin dostum ya. Siz net elendiniz. Sizi vurmaktan keyif alacağım.
Abicim oyundan çıkma bak. En azından bize para kazandır ki. Yani sen nasıl beceriksiz bir adamsın ya. En kolay oyun buradaki en kolay oyun en azından. Topaç. Oy, yirmi beş bin won. Güzelmiş. Diğerleri ederse on bin. Ah yapma ya. Eğlenceli olacak size vurması. Ne olur benim için daha eğlenceli kılın bunu. Rica ediyorum. Şimdi sırada halat çekmece. Burada. Aa, istediğimiz sayıyı söyleyebilecek miyiz? Bu çok iyi olur ha. Kaç kişi var ona göre söyleyeceğim burada. Kaç kişi varsa ona göre söyleyeceğim. Birinin elenmesini istiyorum çünkü. Defend myself mı?
One.
Ama yani difficult yaptım ben. mister Unico. Hmm. Hadi ya. Seni kendimi vurmaktan zevk alacağım. Psikopatım da ondan. Lan ne? Üç kişi kalmış. Hayır ya. Kısa sürecek benim frontmanlik. Bu sefer very hard olsun. Hadi bakalım. Bakın ne koku de. Um, iki desek biri eğlenir. Oyun son oyununa kalırlar.
One.
Eee, one. Hmm. Sen ve sen. Seni öldürmek istiyorum. Öyle kaçamazsınız ki siz. Bir tane daha kapı açılsın hadi. Yapacak bir şey yok.
Neredesin lan kız? Hey. No problem. Bir şey değil. Bir şey değil yani abiciğim.
Two.
Koşun, koşun, hadi kapat. <laughs> Aga be. Arkanda bodyguardlar var değil mi beyler? Bu kız tek o... <laughs> Seni sırtından vurmayı çok fazla istiyorum be kız. Oo! Hada! <laughs> Şimdi bu son oyun. Büyük bir ihtimal son oyun gelecek. Tablet. Aha. Birinin kazanmasına daha mı şahit olacağız yoksa ölmesine mi? Göreceğiz. Bakacağız. Hmm. Ha, ben de göremiyorum. <laughs> Aa. Lan adam bildiğin bu. Gerizekalı. Ben de bilmiyorum ki. Ya siz gerizekalı mısınız abi şimdi? İkinizi de vurmak çok istiyorum. Artık cam test cihazı da işe yaramıyor abiciğim. Ben de bilmiyorum şu an hangi camın gerçek olup olmadığını. Hadi. Bence güzeldi. Keşke dalgona da işe yarasaydı da. Neyse bir şey olmaz ya. O kadardan da bir şey olmaz yani. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki frontman oluşumda izlerseniz de çok fazla sevinirim. Hadi görüşürüz.